Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere orange chicken tarifi vereceğim. Türkçe çevirdiğinizde portakallı tavuk oluyor ama böyle hani aklınızda portakal tadında bir tavuk canlanmasın. Bu daha çok böyle tatlı ve hafif acı soslu bir Asya yemeği. Gerçekten çok lezzetli. E, bu tarifi ben de arkadaşım Görke böyle kanalı açtığım günden beri istiyordu. E, ben de özellikle böyle Türkiye'de rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerle yapmak istediğim için birazcık onu beklettim ama bugün yapacağım. E, bu arada malzemelerimizin çokluğu gözünüzü korkutmasın. E, çünkü tavuğu ayrı, sosu ayrı pişireceğimiz için birazcık fazla malzememiz var. E, sosu da gerçekten çok özel ve lezzetli e, bir sos olduğu için özellikle sos için malzemelerimiz çok fazla olacak. E, hemen malzemelerimizi sayarsak, bu arada ölçülerini mutlaka atlayacağım böyle söylemeyi. O yüzden aşağıda açıklamalar kısmında tek tek hem ölçüleri hem de listeyi yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Yarım kilo e, tavuk kalça eti kullanıyorum. Kuşbaşı doğradım. Kalça eti çok lezzetli oluyor bu tarifte. O yüzden kalça eti kullanmanızı tavsiye ederim. E, un, mısır nişastası, iki tane yumurta, süt, e, soya sosu, e, pirinç sirkesi, bir tane portakalın suyunu ben sıktım. Onu böyle bir kaba aldım e, ve kabuğunu da rendeledim. Bunları da kullanacağız. E, yine mısır nişastası, esmer şeker, sarımsak, taze zencefil. İsterseniz yani taze zencefil bulamazsanız e, normal toz zencefil de kullanabilirsiniz. E, ve kırmızı pul biber. Bir de tabii ki suyumuz olacak. Üzeri içinde birazcık böyle e, taze soğan dilimledim. Yani şart değil, böyle üzerinde güzel oluyor. Genelde öyle servis ediyorlar. İsterseniz şimdi hemen yapılışına geçelim. Önce tavukları pişirmekle başlayacağım. Bunun için e, bir kaba un ve e, bir kaşık mısır nişastası koydum ve e, onları karıştırdım. E, bir taraftan da şimdi iki tane yumurta aldım. E, onları şöyle çırpıyorum ve sütü ekliyorum. Bu çok güzel e, lezzet verecek tavuğa. Güzelce karıştırdım. Önce bütün tavuklarımı e, bu un ve mısır nişastası olan karışıma koyuyorum. Şimdi böyle güzelce tüm e, tavuklar karışana kadar unla ve mısır nişastasıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi tek tek alıp bu sefer yumurta ve sütlü karışıma koyuyorum. Bütün tavuklarımı yumurtalı sosun içine koydum. Şimdi tekrar bunları alıp unlu sosun içine tekrar, yani un ve nişastalı olan sosun içine tekrar koyuyorum. Daha sonra hepsini koyup böyle güzel unla tekrar kapladıktan sonra derin bir tencereye sıvı yağ koyacağım ve kızgın ateşte onların hepsini kızartacağım. Daha sonra da sosumuzu hazırlayacağız. Tavuklarımı kızarttım. Onları böyle bir kabın içine koydum. Altına da kağıt havlu serdim ki bütün yağını emsinler. Şöyle göstereyim. Dışı çok güzel böyle çıtır puf bir hamurla kaplı. Önce una, sonra yumurtaya, sonra tekrar una buladığımız için böyle çok güzel iki kat kaplanmış oldu. Ve çok lezzetli gözüküyorlar. Yani bu şekilde bile yiyebilirim ama sabredeceğim ve sossuyla birlikte yiyeceğim. Şimdi hemen sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için önce ben e, suyun içine birazcık E, mısır nişastası ekledim. Ölçülerini zaten aşağıda yazdım. Bunu yapmamızın sebebi e, mısır nişastasıyla bu su karışımını e, yapacağımız sosa eklediğimizde o sosu kalınlaştıracak, böyle yoğunlaştıracak. E, bu e, orange chicken etrafında da çok güzel yoğun böyle güzel bir sosu var. E, onu sağlamak için yapıyoruz. Öncelikle bir tavaya birazcık zeytinyağı alıp zeytinyağı ısındıktan sonra sarımsak ve zencefillerimizi zeytinyağında güzelce kavuruyoruz. Ardından pul biberlerimizi ekleyip güzelce hepsini birlikte karıştırıyoruz. Daha sonra portakal suyu, soya sosu, pirinç sirkesi, portakal kabukları ve esmer şekeri de ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Böyle artık kaynama noktasına geliyor. Böyle güzel fokur fokur oluyor. O noktada artık e, suyla mısır nişastası karışımımızı döküyoruz. Güzelce böyle artık ağırlaşıyor sosumuz. Ağırlaştığında da tavukları içine ekleyip güzelce hepsini böyle bir araya getireceğiz. E, güzel böyle bütün tavuklar sosla böyle kaplanacak. Ondan sonra üzerine e, taze soğanlarımızı koyup böyle e, süsleyeceğiz ve tadına bakacağız. Orange chicken'ımız hazır. Çok güzel gözüküyor, çok lezzetli gözüküyor. Acayip de acıktım. Hemen böyle tadına bakmak istiyorum. Şöyle e, küçük bir parça alayım. Hmm. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Eğer böyle Asya yemeklerine meraklıysanız, işte denemek istiyorsanız, seviyorsanız mutlaka bu tarifimi denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.